Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen destek amacıyla alttan kanalımıza abone olmayı ve dizimiz final olmasın, dizimiz uzun ömürlü olsun diyenleri de rekor bir şekilde like atmaya davet ediyorum. Bir de arkadaşlar otuz beş bin beş yüz abone olmamıza son beş kişi kaldı. Sen de kanalımıza abone değilsen alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilir, kanalımıza güzel bir destek verebilirsin diyorum. Evet, Bir Gece Masalı dizimizin yirmi üçüncü bölümü de an itibariyle bitmiş bulunuyor ve gerçekten güzel bir bölümdü. Ve gerçekten sizlere haftalar önce vermiş olduğum tahminleri, söylemiş olduğum bilgileri doğruluğu gerçekten beni mutlu etmiş bulunuyor. En başında arkadaşlar sizlere verdiğim bir bilgi neydi? Savaş diziye veda edecek dedik. Savaş diziye veda etti. Mahir'i Kürşat kurtaracak. Sonra yüksek bir ihtimalle Mahir Raşit'i öldürecek dedik. O bilgimiz doğru çıktı. Yaklaşık aylar önce sizlere bir şey söylemiştim. Yüksek bir ihtimalle ne dedik arkadaşlar? Selim Raşit'in oğlu olabilir. Selim'in babası Raşit olabilir dedik ve o ihtimalde artık bu bölümde netlik kazandı ve bu gerçeği de öğrenmiş olduk. Ve artık Selim Allame yerine Selim Kara olduğunu sahte kimlik yaparaktan da bizlere net bir şekilde göstermiş oluyor Selim. Ve artık hem Canfeza'nın babaannesi olsun hem de aile fertlerinin diğer isimleri olsun, onlara karşı çok büyük bir oyun, çok büyük bir savaş eşiğine gelecek dizi. Yani Mahir ile Selim'e önümüzdeki bölümde yüksek bir ihtimal yirmi dört olur, yirmi beş olur. Çok büyük oyunlar, çok büyük planlar kurulacak. Selim gerçekten e, bazen bazı vakitlerde istediğini alacak ve gerçekten aileye çok büyük bir zarar verecektir. E, çünkü bildiğimiz gibi Raşit Selim'in babasıydı ve babası veda etmiş oldu. Hem de Raşit Kara, yani bir diğer adıyla Boris, dizinin aslında önemli isimlerinden bir tanesiydi. Mahir için çok önemli birisiydi. İzleyici için çok önemli birisiydi. Ama maalesef onun da bir hain olduğunu, kötü bir karakter olduğunu öğrendikten sonra, yavaş yavaş düşündükten sonra Raşit'e artık kin besler olduk. Raşit'i artık hiç kimse sevmiyordu ve zaten sevmesi de beklenmezdi. Onun haricinde arkadaşlar Bildiğimiz gibi Selim babasını kaybetti ve bunun intikamını çok büyük alacaktır. Ben yani Mahir'in ailesinden veya Can Feza'nın ailesinden önemli bir ismin diziye veda edebileceğini düşünüyorum. Yani önümüzdeki bölümlerde başka bir önemli isim diziye veda ederse sakın ha sakın şaşırmayın diyorum. Bu ihtimal gerçekten çok yüksek şu anlık. Geldik dizimizin son, son sahnesinde gerçekleşen Kürşat ile Gülizar'ın arasındaki geçen ilişkiyi artık Yılmaz ailesi net bir şekilde görmüş oldu. Afet Yılmaz gördü. Sonrasında arkadaşlar Asaf Yılmaz gördü. Bunun ardından Kürşat tabii ki de bazı şeyleri direktmen düze çıkarmak amacıyla ve karşıdaki kişilerden bunlar kaçamak iş yapıyor damgası yememek amacıyla biz evleneceğiz, biz evlenmeyi düşünüyoruz sözü ağzından çıktı Kürşat'ın. Arkadaşlar bu evlilik tabii ki de Mahir ile Can Feza'nın evliliği gibi olmaz. Neden olmaz? Karşıdaki Asaf Yılmaz ve Afet Yılmaz'ın evlatlarının ölümüne Kürşat Yılmaz sorumlu tutuluyor ve tabii ki de Raşit de işin içinde olsa da Kürşat'ın da maalesef bir parmağı var bu olayda, bir gerçekleştirmesi var bu olayda. Yani Kürşat ile <laughs> Gülizar'ın evlenmesi o kadar kolay değil arkadaşlar. Ve bu evlilik olsa bile aile içinde çok ama çok büyük çatırdamalar, kırılmalar olur ve Yılmaz ailesi de yavaş yavaş yıkılışa geçer. Yılmaz ailesine değinmişken Ferman'a da değinmek istiyorum. Tahmin ettiğimiz gibi Ferman da tedavisinin ardından sağlığına kavuşmuş bulundu bu bölümde. Ee, ve Ferman'ın bildiğimiz gibi efsane olayı var ve eşi Sevde hamile, bu olay var. Büyük ihtimalle Sevde de efsanede doğum yapacak. Ama şu an herkes, yani Yılmaz ailesi daha doğrusu, efsanenin çocuğunun öldüğünü düşünüyor. Çocuğun dünyaya gelmeyeceğini düşünüyor. Yani bu da arkadaşlar, evet Sevde doğum yapacak. Efsane de kaçak bir şekilde doğum yapacak ve o evlat dünyaya geldikten sonra gerçekten büyük olaylar, büyük sıkıntılar patlak verecek. Bu sıkıntıların en büyük olayı da Gülizar, pardon, Efsane ile Sevde arasındaki olaylar olacaktır. Sevde ve Efsane gerçekten ikisi de arkadaşlar normal bir karakter değil. İki karakter de çok inatçı ve gerçekten çok kurnazlar diyebilirim. Nerede ne yapacaklarını, nerede nasıl davranacaklarını çok ama çok iyi biliyorlar. Bu da bize şimdi yakın tarihte olmasa da iki isim de bebeğini kucağına aldıktan sonra Ferman kıskançlığı başlayacak. Efsane tabii ki de Ferman e, efsaneden olan çocuğu dünyaya gelince ona yakınlık sağlayacak. Sevde de zaten Ferman'ın yakınında olduğu için çocuğuna, Sevde'ye bir yakınlık olacak. Bu sefer arkadaşlar efsanede bir ne olacak? Kıskançlık krizi başlayacak. Sonra bu fark edilince Sevde bazı şeylere kalkışacak ve gerçekten Ferman, Sevde ve Efsane üçgeni çok büyük sıkıntıların olduğu bir hale dönecek. Ve geldik dizimizin ilerleyen sahnelerinde olacak olaylara. Hala yirmi dördüncü bölüme gidiyoruz. Ve maalesef Mahir ile Canfeza arasında bir birliktelik olmadı arkadaşlar. Ve yine bir otele, bir tatile çıkıldı. Yine ailecek olundu. Ev içinde ailecek olunuyor ve artık Canfeza babaannesini içine döktü. Ve onun ardından Mahir'e farklı bir ev tutalım teklifinde bulundu. Arkadaşlar bu fikir yüksek bir ihtimalle değerlendirilecektir. Mahir ile Canfeza kendine özgü evine çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Ama bu eve çıkmanın e, yüksek bir ihtimalle bir tehlikesi olacak. Çünkü Mahir ile Canfeza tek başına olduğunda Mahir bir polis memuru arkadaşlar. Tabii ki de bir görev olacak, yapacağı işi olacak ve bundan ötürü evde olmamış olacak. Canfeza da evde tek kaldığında veya dükkanında tek kaldığında Selim tarafından yine saldırıya, yine kaçırmaya doğru giden bir serüven izleyebiliriz. Yani gerçekten e, Selim'in düşmanlığı olsun, kaçırması, kötülüğü olsun gerçekten bizleri sıktı arkadaşlar. Ama tabii ki de dizide heyecan yaratılmaya çalışıyor. Dizide bir şeyler yapılmaya çalışıyor ve şu anlık gerçekten reytinglere değinecek olursak beş, beş buçuk, altı civarlarında totalde aldığımız reyting var. Ama A B ve A B bir maalesef ikilerde, üçlerde, dörtlerde gidiyor en fazla. Ondan dolayı şu an dizimiz e, bu şekilde reyting almaya devam ederse evet devam eder. Yani ikinci sezonu izleriz ama dizimiz maalesef totalde üçlere, dörtlere düşerse, A B ve A B bir ikilere, iki buçuklara düşerse farklı konuşuruz. Ama dediğim gibi dizimizi destekleyelim. Çünkü sezon finali veya final hakkındaki bilgilendirmeler önümüzdeki aylarda belli olacak. Haziran ayında sezon finali yapacak diziler, sezon finali yapmayacak, direktmen final olacak diziler de belli olacak diyorum. Ve burada videomun sonuna geldim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen videoma destek amacıyla like ve yorum atmayı ve kanalıma da hala abone değilsen alttan ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutma diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.